Olan bebeğe oldu, kadına oldu, babaya oldu, çocuğa oldu. Bu hikayede yanan kim oldu? Herkes oldu. Cibiliyetsiz, karaktersiz, soyka. Arkadaşlar abimin bakışlarına <laughs> bakar mısınız? Işık görmüş tavşan gibi. Çocukluk döneminde anne sevgisinden de nasibini alamayan Chikatilo soyada bak. <laughs> Yemin ediyorum açıklı hikayenin içine sıçıyor soyadı yani. Yani kusura bakma Chikatilo abi ama yani soyadım biraz garip. Dayak yiyormuş annesinden. Kıyamam ya. Chikatilo diye. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ekonomi, tarım, hayvancılık, sosyoloji, trigonometri, antidepresan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Neler izliyoruz? Bugün çok gizemli bir videoya adım atacağız arkadaşlar. Nasıl gösteriyorum? Böyle. Bu güzel şahane espriden sonra asıl konumuza geri dönelim. Bugün dünyanın en tehlikeli mahkumlarına bakacağız arkadaşlar. Bakalım bu mahkumlar neler yapmış? Ne suçlar işlemişler de cezaevine girmişler. Bugün hepsine burada tanık olacağız. O zaman ne yapıyoruz? Hayır. Videoya başlamıyoruz. Neden? Ulvi görevler yapıldı mı? Ulvi görev ne? Ben bilmiyorum diyorsan like, yorum, abone olmak. İşte ulvi görevler bunlar. Her şey tamamsa ben zaten tamamım. Ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz. Bilgi ve kültür kokacağız bugün ya. En tehlikeli mahkumlarda birinci sırada Jason abimiz var. Göz bebeği lakaplı Jason abimiz. Kendisi 39 yaşında Alaska'da bir polis memurunu öldürmüş. Neyse, yüzündeki dövmeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi insanların tercihlerine karışılmaz fakat bu biraz korkutucu. Tabii bunu tek düşünen ben değilim. Birçok kişi tarafından da korkutucu bulunmuş bu. Polis memurunu öldürmüş ve 22 yıl hapis cezası almış kendisi. Ve bunun öncesinde de 14 tane mahkumiyeti bulunuyormuş bu beyefendinin, biliyor musunuz? Anam her şey varmış bunda. Dünyaya suç işlemek için gelmiş adam resmen. Tipe bak. Neyse şimdi kötü de konuşmayayım. Kötü kötü insanları başıma musallat ederim şimdi. Hiç gerek yok hayatımda öyle bir action'a. 14 tane mahkumiyeti bulunuyor. Yüzündeki dövmeler yüzünden iş falan da bulamıyor. En sonunda da 2012 yılında uyuşturucunun etkisiyle polis memurunu öldürüyor. Açıklaması da ne olmuş biliyor musunuz? Yaptığımın yanlış olduğunun farkındayım. Hiçbir şeye geri alamam. Bunu söylemiş. Bir de yüzsüz. Allah razı olsun canım benim. O adamın çoluğu çocuğu vardır belki. Onların yaktım başını. Cibiliyetsiz seni. Evet, bir diğer suçlumuz da Charles abimiz. Bu abi Pensilvanya doğumluymuş. 15 çocuklu ailenin 11. üyesiymiş. Anam 15 tane çocuk ne lan? Futbol takımı gibi öyle aile mi olur? O ne? Aşiret gibi bu ne lan? Anam baban niye Sürekli çocuk yapma eğilimine düşmüşler. 15 çocuk biraz fazla yani. O kadına da yazık. Neyse buralara hiç girmeyeceğim. Daha 19 yaşında bu abi silahlı soygun davası yüzünden hapse girmiş. Al işte. O kadar çocuğu yapıyorsun. İlgilenemezsin ki. Ha biri hırsız olur, biri soysuz olur. Böyle olur işte. Olacağı bu yani. Sonra da hapishanede arkadaşlarına ve gardiyanlara da şiddet uygulamış. Al işte psikopat. İnsanları defalarca rehin aldığı gerekçesiyle ceza süresi de uzamış. Abi sen niye bu tarz şeyleri yapsın ya? Durmuyormuş abi. Bayağı yürüyen bomba. Hapse ilk girdiğinden bu yana sadece 131 gün özgür yaşamış. 95 kilo ve 1.78 boyunda olan abimiz kapatıldığı demir parmaklıkları çıplak el ile bükebilecek güçte olmasıyla ünlüymüş. Atom karıncama bakar mısın? Diye büküyor, oradan çıkıyor. Bak bak bak. Helal olsun. Günlük antrenmanlarında 3000 şınav çekmektedir. Anam ben 50 tane çeksem çok şükür Allah'ıma bugün de ölmedim diyorum ya. Resmi olmasa da İngiltere'de en çok hapishane isyanlarına katılan kişi rekoru ona aittir. Helal olsun be. Bak Guinness Rekorlar kitabı neredesiniz? Bu adamı ekleyin. Adamın bari şu hayatta bir gurur kaynağı bir şeyi olsun. Ruh hastası manyak. Gerçi hayatı hapishanede geçmiş. Nerede isyan çıkaracak? Hapishanede isyan çıkaracak. Normal yani. 2000 yılında hapishane ziyareti sırasında bir öğretmenin rehin almasının sonucunda da müebbet yemiş. Anam bu niye rehin? <laughs> Yani bu suçları işlerken hiç kafan karışmıyor mu? Bu abi hasta bence. Bıyıkları da ah çok güzel. Vallahi erkek olsaydım ha böyle bıyık isterdim. O kadar güzel ki. Omuzundaki kıllar, çok sert bir kişiliksin ya. Müebbet yemiş gerçi. Atıp sallayabiliriz ama korkuyorum. Kaçabilirdi bak. Demir falan büküyormuş. Onun için bir tarafım yemiyor arkadaşlar. Bir şey diyemiyorum artık. Evet, bir diğer suçlumuz Andrei Chikatilo. Soyada bak. Chikatilo diye bir soyad mı olur? Neyse. 16 Ekim 1936 tarihinde Ukrayna'da doğmuş. Yaşadığı dönemde Sovyetler Birliği var olduğu için en ünlü Sovyet katili olarak anılmaktadır. Abi yani abi zaten çok da iyi bakmıyor. Bak bir sinsi bir bakış var. Katil tipi var yani. Ben katili hı diye tanırım. Nasıl tanırım bilmiyorum. Allah vergisi bir yetenek. Sanki her Allah'ın günü 8500 tane katil görüyorum. Neyse. Doğduğu yıllarda bulunduğu ülke karanlık dönemler geçirdiğinden tabiri caizse açlığın içinde doğmuştur diyebiliriz. Ah kıyamam, yazık ya. Bak şimdi böyle deyince de insan üzülüyor. Çocukluk döneminde anne sevgisinden de nasibini alamayan Chikatilo, soyada bak <laughs> yemin ediyorum açıklı hikayenin içine sıçıyor soyadı yani. Yani kusura bakma Chikatilo abi ama yani soyadım biraz garip. Dayak yiyormuş annesinden. Kıyamam ya. Chikatilo diye. Böyle dövüyormuş. Ay neyse dalga geçmeyeceğim. Babası ise o daha 5 yaşındayken savaşta olan Sovyet ordusu için öldürülmüştür. Vallahi bak çok kötü zamanlardan geçmiş çocuk ya. Okul hayatında şaşırtıcı bir şekilde başarı göstermekteydi. Bak işte katil dediğin zeki olmalı zaten. <laughs> Niye böyle dedim onu da bilmiyorum ama ergenlik döneminde çocukluk döneminden daha zor geçmiş. Ay adama hayat öyle bir sille yapıştırmış ki bir kere de yapıştırmamış. 8500 kere yapıştırmış. Bu dönemde sosyal yaşantısında içine kapanık bir dönem yaşamaktaydı.
Yani yaşar zaten çocuk, ne yapsın? Oradan darbe geliyor, buradan darbe geliyor. Bu çocuk ne yapacak ya? Chikatilo 1969 yılında evlenmiş. Çok şükür ya. Adamın 2 gram bir yüzü gülmüş. Vallahi sevindim adamın adına. Çeşitli yöntemlerle bu evliliğinden 2 çocuğu olmuştur. O ne demek lan? Bu nasıl bir cümle ya? Çeşitli yöntemlerle 2 çocuğu olmuştur ne demek? Neyse öyle olmuş işte. Chikatilo ilk cinsel saldırısına 15 yaşındaki bir kız öğrencisine 1973 yılında gerçek. Ay sapıkmış bu. Senin Allah töretmeye. Puh Allah cezanı vermesin. Yani öğretmen Allah seni puh Allah cezanı vermesin. Aradan belirli bir puh Allah seni puh. Neyse geçtikten sonra başka bir kız öğrencisine puh Allah seni kahretmesin. Bu pislik okul yönetimi tarafından zorunlu olarak istifa ettirilmiş. Puh Allah cezanı sapık pislik seni. Başka okulda puh Allah seni kahretmesin. Göreve başlayan Chikatilo soyadını tükürdü. Puh Allah seni kahretmesin sapık seni. Başka bir öğrencisine de taciz et. Puh Allah seni kahretmez. Öğretmenlik mesleğinden atılmıştır. Allah puh. Zaten ilk yaptığı okulda neden zorunlu olarak istifa ettirilmiş? İstifa niye ettiriyorsunuz adamı? Öğretmenlikten men edin anında yani. 1953 yılından itibaren kendi işlediği ispatlanan tam 56 cinayet teşebbüsü olmakla beraber 53'ünü öldürdüğünü kendi ağzıyla söylemiştir. Cibiliyetsiz. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Evet, bu Jeffrey abimiz. Adamın tipi aslında fena değil yani. Ne yaptın sen ya? Cinayetlerine 18 yaşında başlamış. Cinayetçiymiş bak bu da. Öldürme hazzını daha yukarı taşımak için ölü beden... Allah seni manyağın tekiymiş arkadaşlar bu. 17 tane cinayet işi. Allah seni kahretmesin ya. 1994'te yakalanmış çok şükür. Yakalandıktan sonra söyledikleri ise tüyler ürpertici. Benim yaptığım işkence ve cinayetleri bir insanın yapabileceğine inanmam çok zor. Senin Allah kahretmesin. Ruhsuz. Resmen bu video Netflix cinayet serileri falan ona benzedi. Allah kahretmesin. Manyak ya. Kim bilir neler yaptı. Kim bilir ne hayatlarla oynadın, Allah cezanı. Neyse. Cezaevine koyulduktan sonra pek çok mahkum tarafından öldürülmeye çalışılsa da bunlardan kurtuluyor. 9 canlıymış. Küfür de edemiyorum. Neyse. Fakat 28 Kasım 1994 gününde çamaşırhanede arkasından kafasına aldığı bir darbe sonucunda hayatını kaybetmiş. İşte. Bir şey diyemiyorsun yani. Cibiliyetsiz. Karaktersiz, soyka. Evet, Charles abimiz. Arkadaşlar abimin bakışlarına <laughs> bakar mısınız? Işık görmüş tavşan gibi bakıyor böyle. Vahşi cinayetler işlemiş. Popüler olmuş bu yüzden. Allah senin popülerini, sahte çek falan da vermiş. Türlü türlü ipsiz, sopsuz her şeyi yapmış. Bakışta zaten baksana. Bir duygu yok, ruhsuz. Evet, 2011 yılında 11 yaşındaki Fernandez annesi üvey kardeşiyle birlikte evde yalnız bırakıyor. Anne gittiği gibi sen git küçük kardeşini al öldüresiye döv çocuğu, öldürmüş. Kasten adam öldürmek suçundan hapis yatıyor şu anda. 2013'te işlenmiş bu cinayet. Fernandez'in anneannesi bir uyuşturucu bağımlısıymış. Annesi de 14 yaşında sokaklara düşmüş. Haliyle aile böyle olunca çocuğun da böyle olması Aile o kadar etkili ki yani bu tarz şeylerde. Ay bak yine çok bilgili konuştum ya. Baksana çocuğun gitti hayatı. Bu arkadaşın da adı Jordan. Babası ve babasının nişanlısı ile birlikte yaşıyormuş. 20 Şubat 2008'de babasının nişanlısı 8,5 aylık hamileymiş. Jordan gelecekte üvey annesi olacak kişiyle yalnız kaldığında babasının tüfeğini alarak onu vurmuş arkadaşlar. Manyak. Al işte bak, kıskançlık. Tutuklandıktan sonra verdiği ifadede benim yerimi yeni doğacak olan bebek alacaktı. Üvey kardeşimi kıskanıyordum demiş. Bu da işte arkadaşlar çocuk psikolojisinin ne sonuçlar doğurabileceğinin en büyük kanıtlarından biri. Olan bebeğe oldu, kadına oldu, babaya oldu, çocuğa oldu. Bu hikayede yanan kim oldu? Herkes oldu. Bebek mi? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Bebek mi mahkum? Houston, Texas'ta yaşanmış olayda anne ve erkek arkadaşı birkaç dilim pizza almak için evden dışarı çıkmışlar. Kadın ve erkek arkadaşı 3 çocuklarını evde bırakmışlar. Çocuklardan ikisi 3'er yaşında bir ikiz, diğeri ise 19 aylık bir bebekti. Ah ben sana kıyamam. Eve geldiklerinde bebek evdeki Allah kahretmesin. Ah ben sana kıyamam. Bu ikizler kardeşlerini kıskandıkları için çocuğu öldürmüşler ve gerçekleştirmişler maalesef. Ceza almamışlar ama anne ve erkek arkadaşı çocukları tehlikeye atmaktan ötürü dava açılmış. Ay Allah'ım, ciğer yakar bu hikaye. Ben de çocuk cinayet işledi zannettim. Tövbe estağfurullah, rahmetliymiş çocuk ya. Bu çocuk el kadar bebe zaten, nasıl cinayet? Ay ne salaksın Aslı ya. Evet, Erika De Nardo. Bu abla İtalya'da çok iyi bir muhitte yaşıyormuş. Ailesi de iyi insanlarmış. Zengin falan, ondan bahsediyorum. Mutlu yaşıyorlarmış. En azından öyle zannediliyormuş. Kızları Erika De Nardo uyuşturucuya başlamış arkadaşlar. Çok kötü bir şey bu. Zaman içerisinde de ailesinden nefret etmiş. Kötülüklerin anası. Erika ve erkek arkadaşı korkunç bir plan hazırlamışlar. Allah kahretmesin. Babası maç izlemeye gitmişken annesi ve kardeşini 100 defadan fazla bıçaklayarak Allah seni kahretmesin. İlk olarak bir hırsızın yaptığı sanılan olay sanıldığının aksine ortaya çıkmış. Erika 16 yıl, erkek arkadaşı ise 13 yıl ceza almış. Azalmış anam, 100 defa bıçak darbesi ne? İnsan insana yapar mı bunu? 100 ne lan? 100 ne, ben müebbet veririm ya. Uyuşturucu ekli. Bana ne? Kullanmasaymış. Ay Allah'ım ya Rabbi, hayatlara bak hayatlara. Bak gerçek kesit oldu resmen bu videoya. Girl A'ymiş bunun da adı. 1 Haziran 2004'te 11 yaşındaki bir Japon öğrenci sınıf arkadaşı tarafından katledilmiş. Allah kahretmesin. Girl A ismiyle bilinen katil 12 yaşındaki Satomi Mitarai'yi boş bir sınıfta gözünü kırpmadan öldürmüş. Niye gözünü kırpmadan öldürdün? Üstü başı kanlı bir şekilde sessizce sınıfa gelmiş. Kendisine sorular soran öğretmene hiç cevap vermemiş. Öğretmen yan sınıfta Satomi'nin cansız bedenini bulmuş. Girl A de cinayeti neden işlediği sorulduğunda kilosuyla dalga geçtiğini söylemiş. Sorgusundan sonra akli dengesinin yerinde olmadığı anlaşılan Girl A ismi kamuoyuyla paylaşılmadan akıl hastanesine yatırılmış.
İşte akli melakesi yokmuş işte, buna da ne diyebilirsin ki? Olan işte Satomi'ye olmuş. Satomi'nin ailesinin ciğeri yanmıştır. Mobilyacı katil Seyit Ahmet Demirci Mayıs-Temmuz 1998 tarihleri arasında İstanbul'da 3 mobilyacıyı dükkanının bodrum katında kafalarına kurşun sıkarak öldürmüş. Neden sadece mobilyacıları öldürdüğünü geçmişte yaşadığı bir travmaya bağlamaktadır. Fatsa'da en yakın arkadaşı ile birlikte küçük bir mobilya dükkanının bodrum katında saldırıya uğramış Seyit abi ve kaçmayı başarmış, ancak saldırıyı gerçekleştiren yaşlı mobilyacı arkadaşına tecavüz etmiş ve Seyit Ahmet bunu gözleriyle izlemiş. İki arkadaş bu olayı bir daha asla konuşmamışlar. Ta ki arkadaşı üniversite okurken intihar ettiği güne kadar. Arkadaşının neden intihar ettiğini sadece Seyit Ahmet biliyormuş. Arkadaşının intikamını almak için tüm mobilyacıları kendine hedef seçmiş. Ah kıyamam ya. Üzülüyorsun da böyle bir duruma ya. Ay çocuğa yazık, günah. Çok üzüldüm şu an ha. Başta bir mobilyacı katilinin alaka falan dedim ama vallahi çok üzücü bir hikaye çıktı bunun altından ya. Al işte bak, travma abi. Çok mühim bir durum travma. Artvin canavarı, baltalı katil Adnan Çolak. Evet, bu abi lakapları çok iyiymiş bu arada. Yaşlı insanları öldürüyorsam da bunlar zamanlarını zaten doldurmuşlar. Belki de bizim kısmetimizi yiyorlar. Hem kendimi tatmin ediyorum hem de onları öldürerek toplumu rahatlatıyorum. İşlediği cinayetleri bu sözlerle anlatan Çolak ne kadar cahil, yobaz ve acımasız olduğunu işlediği cinayeti bu sözlerle anlatmış kendisi. Yakalandıktan sonra Adnan Çolak'ın yargılanması 5 yıl sürmüştü. Bu yargılanmadan 112 yıl ağır hapis cezasına çarptırılmıştır. Allah'ın cezası iyi olmuş. Tüyler ürpertici cinayet serisi işledik şu anda resmen. Mahkumlar falan daha ilgilenmiyorum artık. Yeter. Belgesel tadındaki videomuz artık buraya kadar. Yeter ya. Canım sıkıldı ya. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.